Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar. Aa, selamünaleyküm.
Sınav. Durun durun durun. Hayır. Ya şimdi. Evet. Aa, deniz kızı.
You have received an invitation to the princess party.
Deniz kızı arkadaşlar.
Deniz kızı Arya.
Let's get dressed and join the party.
Partiye gelecekmiş. Bakalım nasıl yapalım seni? Abi hiç kötü gözüküyorsun. İğrenç.
Ben de bunu biliyorum.
Arkadaşlar Deniz Kızı Arya'yı biliyor musunuz? Biliyorsanız bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın ya.
Sonra ben yapacağım, sonra Cemre yap.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Brawler Miray kanalına da abone olmayı unutmayın. Benim kanalım kendi orijinal. Lütfen Miray'ın kanalına abone olun.
Ben abone olabilir, like atın.
Benim kanalıma <laughs> abone olun.
Ama çok abone olun yani yüz bin like.
Evet arkadaşlar.
yüz abone, ona yüz abone abone, bir de seksen on dokuz olsun.
Burada evet. Bir de on
Değil mi Cemre? Ama şunu.
Ay durun ya. Lütfen. Hayır ama bunu burada annem, burada benim ressam abi, işte burada benim tatlı babaannem. Neyse bu reklamı atlayalım.
Bence, bence, yani lütfen.
Bu benim sevimli annem, babam, babaannem, tatlı Meryem.
Babam, tatlı Meryem.
Bir de çok üzümlü ressam abim. İşte burada benim, benim ailem. Bu şarkıyı biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Arkadaşlar peki siz biliyor musunuz?
Evet.
Sana mı söylüyorum?
Abla makyaj şeyine geç.
Yeşil yapalım. Ee, evet.
Yeşil.
Hayır hayır dur.
Mor renk olur.
Hmm, hayır. Hangi renk yapalım arkadaşlar? Siz karar.
Ben biliyorum. Mavi.
Mavi mi? Bakalım mavi. Ay çok şey büyük gidiyor ya. Arkadaşlar.
Bırak onu, bırak.
Direkt oluyor. Ama bence pembe olsun. Pembe olalım değil mi Cemre? Evet. Pembe daha güzel oldu. Hayır pembe yapalım. Pembe.
Sonra ben de abla.
Hayır ya pembe. Hayır ben. Hayır ben video çekiyorum. Video ben.
Ama ben yapmayacağım da. Biz yapmayacağız mı abla?
Siz yapmıyorsunuz.
Aa.
Evet.
Abla. Haksızlık.
Haksızlık diye bir şey yok hayat. Ben, ben Cemre bile kaç saati ben oynarken şey yaptı. Ama durun hayır. Hayır hayır. Hayır. Ben makyaj yapacağım yine sana. Bakalım burası mesela. Aa bak çok güzel. Parti parti parti.
Kalbi kalbi.
Bu da olsun.
Hmm, çok güzel.
Ama hep pembe yap. Pembe yap.
Orada pembe yapıyoruz.
Yapalım.
Pembe. Değil mi Cemre? Hı hı.
Pembe kolye. Pembe taç.
Çok güzel mor yaptık ama. Neyse.
Aa, pembe bak orada.
Aa, her şey her ne yapıyorsun ama ya? Ne yapıyorsun?
Pembe oldaydı.
Biz yapmadık.
Ha, cinler periler mi yaptı?
Evet. Yanlar piriler yaptı anne.
Cinler yaptı, cinler.
En çok cinlerden şüpheleniyorum ben.
Evet, ben de cinlerden şüpheleniyorum arkadaşlar.
Ben de.
Arkadaşlar bence de cinler yaptı ya. Değil mi?
Ben de. Evet.
Bence de cinler yaptı.
Kalkın bir yataktan.
Arkadaşlar. Ya. Oy aa.
Allah
Abi üstüme ezdiniz. Salak mısınız? Burada istedi. Şimdi arkadaşlar ben yine makyaj yapacağım kendime. Şimdi evet arkadaşlar gelin. Her şeyi mor yapacağım arkadaşlar bugün. Ne dersiniz?
Evet.
Mor. Mor. Arkadaşlar itiraz istemiyorum, mor.
Ama yüzü pembe değil.
Yapacağız ya.
Pembe kolyesi var senin. Şey.
Evet arkadaşlar bir, iki, bunu zaten yapmıştık.
Ama ablam taç ol.
Taç! Taç! Taç, evet taç taktık ama Cemre. Ve son dokunuş.
Aa, evet.
Ya mor ya, mor istiyorum. Mor. Mor yok. Arkadaşlar sizin için ha, çok para harcadık şu an.
Mor var ya ha şurada.
Arkadaşlar bakın sizin için para harcıyorum. Biraz bir emek verin. Emek verin, abone olun lütfen.
Abla. Abla sen ben de yapayım.
Rüyanıza kanın.
Aa, mor, mor. Ama mor değil o.
Hayır, böyle üstünü yapmak istiyorum ben şu an. Arkadaşlar en çok benim kanalım önemli.
Abla ben de yapacağım. Ama benim de kanalım Ömer önemli Miray. Evet.
Tamam işte. Hepimizin kanalı önemli arkadaşlar. Şimdi bakalım parti için hazır mıyız?
Evet. Evet. Evet.
Oo! Seslere de bakın. Çok güzel.
Evet.
Şimdi başka bir oyun oynuyoruz bakalım. Ne oyun oynayalım?
Ben biliyorum.
Ne?
Bak bir.
Bir dakika ben seçeyim.
Bak şu. Bak.
Hangisi? Hayır, bu çok kötü bir oyun.
Yani güzel mi kötü mü?
Ben, bence bebekleri Evet.
Ben E sen niye yükledin bunu?
Belki bebekler falan gelir de onu Miray Miray e, hayat ay hayat demişim ya.
En çok. Hayır. İşte bu.
E, ne oldu? Heh, Ay Mira onu bitirdi.
Evet. Bak Cemre, bunu oynuyoruz.
Ay Mira onu bitirdi.
Oo arkadaşlar bu çok zor oyun var. Yumurtaya basmak istiyordum canım. Bunun içinde bir şeyler var.
Ya bu çok korkunç.
Neyse. Evet bu arada arkadaşlar sakın küçükler oynamasın. on bir, on iki.
Ben on bir
on bir yaşında olduğum için arkadaşlar.
Cemre sen de oynama bence.
Ben altıma sıçmam merak
Yürü.
merak etmeyin. Altımıza sıçmayız.
Ben ben sıçtım.
Doğru mu? Ben şimdi bunu Türkçe yaptım arkadaşlar. Devam diyorum. Hayır hayır oyunu satın alma, hayır. Hayır ya, istemiyorum oyunu satın alma. Arkadaşlar ya. Cemre bunu nasıl gireceğiz? Nasıl oynayacağız?
Daha bilmiyorum ki. Nasıl?
Görevlere bakalım.
Miray a, hayat um,
Ben biliyorum.
Neye basacağım?
Ver.
Dur. Bu neymiş?
Ver abi.
Dur ama bir dur, bir şey oldu oyuna.
Açılsın. Ha?
Dur devam diyeyim.
Ha?
Oldu.
Ha.
Oldu. Evet. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Çocuk kurtaracağım sanırım. Buralarda değil. Tamam.
altımıza
Açı.
Açın savaşın.
Kilit. Kilitli miyim?
Kilitlisin çünkü Hello Neighbor kilitlemiş.
He. Anahtar sanırım bu.
Hayır.
Gözlük mü? Hmm, gözlük güzel. Evet. Arkadaşlar anahtarı arıyorum.
Ben
Task nehir kirletmiş.
anahtar şey olabilir. Yani tuvalette olabilir.
Ama bilmiyorum. Hayır olamaz.
Yandan git, yandan git, Hello Neighbor'ın evine git.
O evet cam şey oluyor. Burada bir tane kız mı var? Yani bunu kızsa. Şunu görüyor musunuz?
Neye?
Bakın orada.
Ama sakın gitme.
Niye?
Çünkü seni
Arkadaşlar evine mi gireceğiz gibi?
Bir tane ah, geliyor.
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 Altımızı sürmeye devam ediyoruz.
Buraya gelmesi yasak onun. Cidden yasak. Şimdi bakın onun yanına mı gitsek hayat?
Yanına git.
Hı.
Yanına git bence.
De ki sikte.
Peki mi? Hayır.
Evet. Ma.
Burada bir şey tamir etti ve ben bu sarıncayı bozuyorum şimdi hemen. Ee, ya sıkıştım sandım buraya buraya.
Abla kaç.
Neyse Hello Neighbor'ın yanına mı gitsek biz?
Hayır abla.
Hayır.
Yanına git bence.
Biri gidelim bakalım ne olacak. Bizi yakaladı.
Bak bedelini ödediniz.
Bak.
Hello Neighbor'dan bedelini ödediniz.
Bence de ben abla camdan atlayalım. Ama cam dur abla hemen atlamayın.
Burada kimse.
Bence hemen atlamayalım.
Ne? Niye ki?
Bence hemen atlamayalım. Çünkü Elbir'e belki bizi e, orada olabilir. Bizi hemen yakalıyor. Çünkü çok hızlı koşuyor.
Şimdi evine gireceğim.
Ama nasıl gireceğiz? Ya anahtar oradaysa?
Bir şey almaya çalışıyorum işte.
Abla.
Saklan. Saklan.